Merhaba arkadaşlar. Sizlere bir soru. Elinizde sihirli bir değnek olsaydı, onunla hayatınızda neyi değiştirirdiniz? Mesela hangi yabancı dili öğrenirdiniz, hangi mesleği edinirdiniz, hangi işi kurardınız, eviniz için, çocuklarınız için neyi daha iyiye dönüştürürdünüz ya da şu ana göre ne kadar çok para kazanırdınız? İşte disiplin bu sihirli değnek gibidir. Oysa masallarda her şey göz açıp kapayıncaya kadar olur ama gerçek hayatta bu çok emek ve zaman ister. Peki disiplinli olmanın şartları nelerdir? Uzmanların araştırmalarından disipline olabilen kişilerin hazzı erteleme yeteneğine sahip olduğu sonucuna varılabilir. Bugünün uygunsuz, aşırı ve geçici zevklerinin gelecekte acılara dönüşebileceğini unutmayın. Size psikologların yaptığı bir araştırmadan bahsedeyim. Marshmallow adı verilen bu uygulamada anaokulundaki her çocuğun önüne bir parça marshmallow koyuyorlar. Bu çocuklara onlara dokunmamaları söylenir ve on beş dakika içinde size yemeniz için daha fazla marshmallow verilecektir. Ve video gözetimi yaparlar. Çocuklardan bazıları dayanamayıp marshmallow'nu yer, bazıları yarısını yer, bazıları bir ısırık alır, bazıları da daha fazlasını yemek için on beş dakika sabırla bekler. Daha sonra uzmanlar bu çocukları uzun yıllar takip ediyor. Sonuç olarak marshmallo'ya dokunmayan, yani daha fazla lezzet için daha az lezzetten vazgeçebilen çocuklar, hayatta daha ciddi başarılar elde edebiliyorlar. Hazzı erteleyerek doğru şeyleri doğru zamanda yapabiliriz. Hazzı erteleyerek gerekli alışkanlıkları kazanabiliriz. Kötü alışkanlıklara alışmak kolaydır ama onlarla yaşamak zordur. İyi alışkanlıklara alışmak zordur ama onlarla yaşamak kolaydır. Genel olarak başlangıçta her şey zordur. Öz disiplin ve öz kontrol gibi alışkanlıklara alışmak zordur, ancak alıştığınızda bunlar otomatik hale gelir ve yönetilmesi kolaydır. Öz disiplin alışkanlığı karakterimize yerleştiğinde ve özelliklerimizden biri haline geldiğinde, disiplinsizliğe kapıldığımızda kendimizi rahatsız hissetmeye başlayacağız. En iyi haber, tüm alışkanlıkların öğrenilebilmesidir. Olmak istediğimiz kişi olmak için ihtiyaç duyduğumuz alışkanlığı kendimize aşılayabiliriz. İç disiplini kullanarak her an olmak istediğimiz kişi olabiliriz. İç disiplinimizi güçlendirmek için gösterdiğimiz her çaba aynı zamanda diğer niteliklerimizi de güçlendirir. Ne yazık ki iç disiplinimizde gösterdiğimiz her zayıflık, diğer tüm niteliklerimizin de zayıflamasına neden olur.
İç disiplinimizi güçlendirmek için öncelikle belli bir alanda nasıl davranacağımıza karar vermeliyiz. Mesela tüm disiplinsizliklerle mücadele etmek bizi yorar. Bu nedenle tek bir alanda çalışmamız gerekiyor. Mesela sabah erken kalkma alışkanlığı üzerinde çalışıyoruz. Bizim için kolay olduktan sonra spor yapma alışkanlığına geçeriz, bizim için kolay ve sürdürülebilir olduktan sonra kitap okuma alışkanlığı kazanmaya geçeriz. Bu şekilde kendimizde gerekli alışkanlıkları yaratabiliriz. Her alanda tam bir disiplini sağlamadan hiçbir sapmaya, istisnaya izin vermemeliyiz. Ne zaman tökezlesek ya da yoldan sapsak, tekrar ayağa kalkıp yolumuza devam edebilir, iç disiplinimizi güçlendirebiliriz. Ve sonuçta disiplinli davranmak disiplinsiz davranmaktan daha kolay olacaktır. Nihayet iç disiplinde ustalaşmanın getirisi olağanüstüdür. Öz disiplin ile öz saygı arasında doğrudan bir ilişki vardır. Otokontrol becerilerimiz arttıkça özgüvenimiz de artar. İç disiplininiz geliştikçe kendinizle gurur duyacaksınız. Disiplinlendikçe kendinizi daha yüksekte göreceksiniz. Kendiniz hakkında daha olumlu düşüneceksiniz. Kendinizi daha keyifli ve güçlü bulacaksınız. İç disipline sahip olduğumuzda bunu yaşamımız boyunca sürdürebilmeliyiz. Kolaya kaçma isteği her zaman bilinçaltımızda parlayacaktır. Sizi yoldan çıkarmak, iç disiplininizi kırmak, gerekli olandan ziyade eğlenceli olanı tercih etmenizi teşvik etmek için uygun bir anı bekleyecektir. Dolayısıyla, Napolyon Hill'in dediği gibi, disiplin zenginliğin anahtarıdır. Öz disiplin, öz saygının anahtarıdır. İç disiplin, tüm zorluklarınızı aşmanın ve istediğiniz mutlu hayata ulaşmanın garantisidir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen kanalın büyümesi için kanala abone olup, videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.